Usta ressam yetiştirdiği çırağını uğurlarken ondan yaptığı en son resmi alıp şehrin en kalabalık yerine asarak yanına kırmızı bir kalemle birlikte şu notu yazmasını ister. Lütfen resimde gördüğünüz yanlışları işaretleyin. 3 gün sonra resmin yanına giden çırak resmin her yerinde işaretler görür, üzülerek ustasına gelir ve ustası ona üzülme, yeniden bir resim daha çiz, şehrin en kalabalık yerine götür, yanına rengarenk boyalarla birlikte şu notu iliştir. Lütfen resimde görmüş olduğunuz yanlışları düzeltin. 3 gün sonra resmin yanına tekrar giden çırak resimde hiçbir düzelme görmeyince sevinerek ustasına gelir ve ustasından en son dersi de orada alır. Ustası der ki, evladım, eğer insanlardan seni eleştirmelerini istersen ne kadar acımasız olduklarını ama insanlardan yaptığın bir yanlışı düzeltmelerini istersen ne kadar beceriksiz olduklarını görürsün. Sen insanların sözlerine göre değil, kendine göre bir hayat yaşa. Çünkü ne yaparsan yap, insanlar seni eleştirirler. Aşk ola. Eyvallah.